Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto Para Haber kanalımıza hoş geldiniz. Dün kripto piyasalarında Trump enteresan bir açıklama yaptı ve bu açıklamayla beraber de piyasalar böyle biraz canlandı. Peki neydi bu açıklama? Arkadaşlar, Trump'ın kendi sosyal medya platformu var biliyorsunuz, Truth diye. Twitter'dan çok burayı kullanıyor aslında. Ve burada şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki Amerika'da bir kripto rezervi kuracağız ve Biden yönetiminin yapmış olduğu bu saldırılardan ziyade biz diyor Amerika'yı bir kripto hub'ına, kripto merkezine çevireceğiz. Bu kripto stratejik rezervi içerisinde X R P, Sol ve A D A gibi coinler olacak dedi. Bunu paylaştıktan sonra arkadaşlar bakın sizlere şöyle göstereyim. X R P iki nokta yirmi üç dolardı, bir anda üç dolara kadar hızlı bir şekilde yükseldi. Solana yüz kırk dolardı, bir anda arkadaşlar yüz yetmiş yüz seksenlere kadar yükseldi. Cardano sıfır altmışlardaydı, bir anda bir doların üzerine çıktı. Buradaki bu hızlı artışların en büyük sebebi de işte Trump'ın yapmış olduğu bu açıklamaydı. Bu açıklamayı yaptıktan bir on beş yirmi dakika sonra da insanlar çünkü hep şeyi sordu arkadaşlar. Ya buradaki bu işte kripto stratejik rezervinin içerisinde sadece X R P, Sol ve A D A mı var diye. Hemen sonrasında şöyle bir açıklama daha yaptı ve dedi ki tabii ki dedi bu kripto rezervi içerisinde Bitcoin ve Ethereum da var. Burada arkadaşlar şu mesela kullandığı obviously kelimesi de çok çok önemli. Çünkü şu anlama geliyor. Hani tabii ki de Bitcoin ve Ethereum da var. Yani onları koymamak gibi bir şey olabilir mi gibisinden bir şey söyledi. Bunu söyler söylemez de zaten bakın Bitcoin seksen beş bin dolardan bir anda doksan beş bine kadar yükseldi. Şu an biraz tabii fiyatı düştü. Aynı şekilde Ethereum'da da yükseliş oldu arkadaşlar. iki bin yüzlerden iki bin beş yüzlere kadar hızlı bir şekilde geldi bu da. Ee, şimdi bu Bitcoin rezervini zaten herkes uzun süredir konuşuyordu ama bu büyük ihtimalle önümüzdeki birkaç ay içerisinde gerçekleşecek. Gerçekleşmesiyle beraber de tabii bu böyle bir anda hemen milyonlarca, milyarlarca dolarlık falan bir para gireceğini zannetmiyorum ama uzun vadede yavaş yavaş insanların güveni vesaire sağlanacağı için daha yüksek miktarlarda para girişleri de olacaktır kriptoya. Donald Trump arkadaşlar biliyorsunuz ki bu vergileri vesaire yükselttikten sonra kripto bayağı bir çöktü. Ama bir yandan da sürekli destekliyor kripto paraları. Buradaki bu gelişmeler sonrasında şöyle bir şey de yaşandı. Hatta size onu da paylaşayım. F D V üzerinden. F D V ne demek arkadaşlar? Fully Diluted Market Cap. Yani bütün coinler piyasada olsaydı sahip olacağı en yüksek değer anlamına geliyor. X R P Ethereum'u F D V üzerinde kısa süreliğine de olsa geçti arkadaşlar. Yani ikinci sıraya oturdu F D V üzerinde. Bu yaşanınca zaten bütün kripto herkes artık Ethereum'a biraz daha yüklenmeye başlandı. Tabii daha sonrasında hemen Ethereum fiyatı da artınca geri yerini aldı. Ama e, X R P'nin ikinci sıraya oturabilmesi bile enteresan bir şey. Çünkü hani Ethereum'un yerini kimse alamaz gibi bir görüş varken <clears throat> bunun arkadaşlar böyle hızlı bir şekilde değişebileceğini herkes gördü. Buna ek olarak arkadaşlar Solana fiyatı iki yüz yirmilerden yüz yirmi sekizlere kadar düşmüştü bir ay içerisinde. Tekrardan bir yüz yetmiş yüz seksenleri gördü. Şu an yüz altmış dolar civarlarında. Solana'ya tekrardan bir hype geleceğini şahsen ben kendim düşünüyorum. Çünkü hani Ethereum'un açık ara en büyük rakibi ve birçok insan da artık projelerini burada çıkarıyor. Tabii Solana biraz daha meme coin hype'ının yüksek olduğu zamanlarda değerleniyor. Ama meme coin hype'ı da arkadaşlar böyle yok olacak bir şey değil. Tekrardan bir meme coin hype'ı gelecektir kesinlikle. O yüzden geldiği zaman da Solana'nın değerinin daha yüksek yerlere gideceğini düşünüyorum. Genel olarak baktığımızda Donald Trump'ın yapmış olduğu bu açıklama oldukça önemli. Hani kripto piyasalarını canlandıran bir şey oldu. Önümüzdeki zaman içerisinde piyasalar da biraz daha yükseldiğinde çok güzel şeyler göreceğiz bence kripto için. Evet arkadaşlar, kısa vadede belki böyle üzülüyoruz, ne bileyim fiyatlar istediğimiz gibi gitmiyor, altcoin'lere böyle bir boğa gelmedi gibi düşünüyoruz ama geniş pencereden baktığımızda inanılmaz güzel şeyler oluyor kripto piyasaları için. Ve bunların eninde sonunda karşılığını alacağız diye düşünüyorum. Videoyu kapatmadan önce de sizlere ön satışı devam eden Solaxy projesini de hatırlatmak istiyorum. An itibariyle arkadaşlar buradaki bu ön satış hala devam ediyor ve yirmi dört nokta yedi milyon dolarlık bir yüksek oranda, e, para toplandı burada. Buradaki ön satışa arkadaşlar katılmak için açıklamada bir link yazıyor. Direkt oraya tıklayarak katılabilirsiniz. Katıldıktan sonra buraya arkadaşlar alımlarınızı Ethereum veya Binance Smart Chain ağından veya arkadaşlar Solana ağından da yapabiliyorsunuz. Tamamen sizlere kalmış. An itibariyle bir Solix'in fiyatı sıfır nokta sıfır sıfır on altı dolar. Şuradaki geri sayım bitince fiyatlar biraz artıyor. O yüzden ucuzdan almak istiyorsanız ne kadar erken alırsanız o kadar iyi sizler için. Tokenomics detaylarına da girip bakarsak eğer toplam arz arkadaşlar yüz otuz sekiz milyar adet. Buradaki bu toplam arzın işte yüzde yirmilik kısmı hazineye, yüzde on beşlik kısmı pazarlamaya, yüzde yirmi beşlik kısmı ödüllere, yüzde onluk kısmı listelemelere ve yüzde otuzluk kısmı da geliştirmeye ayrılmış. Buradaki bu ön satış bittiğinde arkadaşlar sizler almış olduğunuz tokenları hemen cüzdanınıza çekmiyorsunuz. Ön satış öncelikle bitiyor. Daha sonra listeleme haberi vesaire gelecek. Onun için de projenin Twitter ve Telegram sayfalarını takip edebilirsiniz. Oradaki duyurular üzerinden çünkü paylaşılacaktır. Daha sonra arkadaşlar işte dediğim gibi siteye girip kendi tokenlarınızı cüzdanınıza çekip D E X'lerde veya C E X'lerde listelendiğinde satabileceksiniz. Evet arkadaşlar, genel olarak videomuz bu şekildeydi. Sizlere bütün detayları vermeye çalıştım. Kripto stratejik rezervi en sonunda gerçekleşiyor ve Amerika bunun öncülüğünü yapacak. Sadece Amerika'da kalacağını zannetmeyin, dünyanın birçok ülkesinde olacak bu. Nasıl ki birçok ülkenin altın rezervi varsa birçok ülkenin de kripto rezervi olacak arkadaşlar. Önümüzdeki zamanlar içerisinde bunu hep beraber göreceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, iyi günler.